Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. Aralık ayı on altı yirmi iki Aralık ayı, bakalım neler söyleyeceğim sizin için Koç Burcu. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı unutmayalım. Yorumlar kısmına telefon numaramı bırakacağım. Benimle WhatsApp'tan iletişime geçmek isteyen gönül dostlarım geçebilirsiniz. Ee, ayrıyeten arkadaşlar kanalımı sevdiklerinizle ve kendi kanallarınızla paylaşarak bana da bu konuda destek çıkarsanız çok sevinirim. Evet, bir bakalım bakalım. Aa, çok güzel. Bir şanslı bir sürece giriyorsunuz. Bir muradın, bir dileğin kabul olabilir. Ondan sonra istediğin bir şey o gerçeğe dönebilir. Mucize yaşayabilirsin gibi bir durum olacak. Bir anda e, her şey gelişecek gözüküyor. E, iki tane çok temiz, güzel bir haberim var. Burada söyleyebilirim. Evet, Koç burcu ferah bir fal gözüküyor ama detaylara bir bakalım yine de biz. Detaylar, detaylar tabii ki önemli olan detaylar. Evet, iki kişiyle yakın bir süreçte geçmişte bir konuşma yaptığın gözüküyor veya geçmişle ilgili bir konuşma yaptığın gözüküyor. Ve bu konuşmadan sonra veya iki gün içinde e, bu konuşmadan sonra iki hafta da olabilir. Bu konuşmadan sonra e, bir anda e, çok sevinmişsin, çok mutlu olmuşsun. Her şey yolunda gör, görmüşsün ama bu kişiden bir konuşmadan sonra tepe takla olmuş gibi hissetmişsin. Yani e, sevincin kursağında <laughs> kalmış, çok özür dileyerek. Sevincin kursağında kalmış, e, ne yapacağını şaşırmışsın, nasıl bir karar vereceğini, nasıl bir yolu izleyeceğini, artık ne yapacağım diye düşünmüş olabilirsin. E, yani gerçekten e, o sevindiğin durum e, o kişinin sayesinde e, kursağında kalmış diyebilirim. Evet, bugünlerde bir böyle hayatınla ilgili özellikle biraz daha e, aile içinde özellikle senin için e, geleceğinle ilgili çok kaygı e, üreten, çok endişelenen insanların olduğu gözüküyor. E, burada bulutlar, bu küçük küçük bulutlar var, laflar var. İyi de kötü de diyebilirim. Konuşuluyorsun hane içinde söyleyebilirim. Senin de hayatınla ilgili, geleceğinle ilgili biraz kaygıların olmaya başlamış. Biraz endişelisin bu konuda ve sabır gösterdiğim, mücadele ettiğim, işte efendim veya ne bileyim emek ettim diyebiliriz. Acaba ne olacak diye işte insanların nasıl bir tepkisini alacağım veya işte çaba yaptın, çabaladın, işte şöyle oldu böyle oldu, ne olacak diye.
Ama burada diyor ki yani burada bakın bir kişi omuzdan dokunuyor. Yani burada ilahiden bir dokunuş da olabilir bu gerçekten. Ee, burada bir dokunuş olacak. Hayatına, hayatın o dokunuştan sonra değişeceğini gösteriyor senin hayatındaki değişiklikleri o zaman işte yaşayacaksın. O zaman açılmalar, ferahlıklar ve şanslı bir sürece gireceksin. İş hayatında olsun, aile içindeki durumlar, kaygıların olsun, endişeleri durumların olsun bir anda e, feraha kavuşacağını gösteriyor diyebilirim. Kararsızlıklarından kurtulacaksın, endişelerinden kurtulacaksın, e, korkularından kurtulacaksın Allah'ın izniyle gibi gözüküyor. Bir e, daha tabii ki hayat yine mücadele, illa her şey bitecek demiyorum ama hiç yoktan hafife indirebileceğini, bu durumdan nasıl çıkabileceğini e, bir yol, yani bir dokunuş olacak gözüküyor. Evet, sen bunları yaşarken de tabii ki burada baktığımda özellikle e, iş hayatında ya bir fikir ya bir düşünce ya ya, ya da işte e, ya da bir kişiyle birlikte konuştuğunda e, birinin söylediği fikir sana uygu, iyi, iyi gelebilir. Aa bak benim hiç aklıma gelmiyordu, bunu yapabilirim. İşte bunu bunu ben nasıl düşünemedim diyebilirsin gibi. Yani bir ilham, onun e, bir başka bir şeyden e, gelen bir ilham olacak senin için. Bir ışıltı, bir ilham gelecek. Evet, bir kişi seninle bugünlerde konuşmak istiyor. Ee, evet, bazı şeyleri e, kendisi istemiş ama şu günlerde bütün her şeyi sen istemişin gibi senin üzerine e, yıkma derdinde gözüküyor. Evet, yakın bir zamanda temiz günler de tabii ki yakın bir zamanda Allah'ın izniyle olacak. Kendini iyi hissedeceksin diyebilirim. Özellikle senin burada işine veya yaptığın her neyse, ne istiyorsan hayatında ona daha böyle biraz daha odaklanma veya biraz daha kararlı bir davranış, kararlı bir ilerleme veya tutkulu, evet tutkulu bir ilerleme ile e, yapacaksın. Beklediğin bir para olabilir, beklediğin bir haber olabilir. Biraz geç gelecek ama e, er geç bu sana git gelecek gözüküyor. Er geç alacaksın gözüküyor. E, ne kadar da geç olsa e, sen hakkını er geç alacaksın gözüküyor buradaki durum. Evet, e, burada bir karabalık içine girebilirsin veya da o karabalık içinde e, e, girmek istemeyebilirsin. Ya ben yalnız kalmak istiyorum veya o, o ortama girmek istemiyorum diyebilirsin. Ama burada e, aslında hayatında yapabileceğin tek şey burada e, insanlarla e, hayatına girecek insanlar olacak. Arkadaş olabilir, dost olabilir, illa sevgili demiyorum burada. Gire, hayatına girecek insanlar, dokunacak insanlar, e, o insanlarla daha böyle sıkı fıkı değil de yani net ne istediğini bilecek şekilde konuşacağın gözüküyor burada. Hani burada konuşmalarında veya anlatmalarında kendini e, direkt ifade edebileceksin, anlatabileceksin gözüküyor buradaki durum. Evet, hayatında alacağın iki tane haber olacak ama bu biraz seni e, dengeni mi şaşırtır? Artık gerçekten e, biraz seni sarsacak gibi gözüküyor. Biraz bu konuda sarsılacaksın. Hani beklemediğim yerden vuruldum. Aslında bekliyordum da bekledi, bek, bekliyordum da biraz daha geç bekliyordum. Be, e, biraz e, e, çabuk oldu veya biraz e, bu zaman beklemiyordum. Şu anda beklemiyordum diyebilirsin. Evet. Burada da e, arkadaşlar gördüğüm kadarıyla tabii biraz senin de hayata karşı biraz silkinmen gerektiğini gösteriyor. Yani bu düşüncelerini atabilmen için, feraha çıkabilmen için, kendini düzlükte hissedebilmen için biraz ben burada nasıl silkeledim, biraz değişiklik değişiklik oldu. İçindeki bu sıkıntıların da, bu işte efendim kaygıların da, endişelerin de senin de burada silkinmen lazım. Ya bunlardan kurtulman lazım ya da aynılarını yaşaman lazım. Bu kararı kendin vereceksin gözüküyor. Böyle baktığımda çok güzel bir güle benziyor arkadaşlar. Böyle baktığımda da yine bir kendini kapamış, ellerini toplamış bir karanlık, yani tam böyle önünü göremiyorsun. Yani ben burada biraz önünü göremediğini düşünüyorum. Hani tam böyle aydınlıkta hissedemediğini düşünüyorum. Yani artık bu duygusal hayatında mı, maddi konuda mı biraz kendini göremiyorsun. Ama burada farklı bir güle benziyor gibi geldi bana. Gül de hiç beklemediğin anda öyle bir şansın gülecek ki, öyle bir talihin açılacak ki yani sen bile şaşıracaksın. Yani o kadar mücadelelerin sonu, o kadar çabanın sonunu çok güzel bir ödül alacaksın. Ama bu gül, gül genellikle e, biliyorsunuz ki e, hem aşk olarak da söylenebildiği kadar hani Peygamber Efendimiz için de bu gül e, çok manadardır. Bu konuda özellikle senin için de ilahiden gelecek çok büyük bir destek alacaksın. Yani yaptığın iyilik olsun, birine yaptığın bir iyilik olabilir, bir dua olabilir arkadaşlar. Hiç farkında olmadan aldığın bir dua olabilir. Ne bileyim, insanları anlayabilmen olabilir. İnsanları da kendi yerine koyabilmen olabilir. Yani buradaki durum hani öyle bir dua, öyle bir yerden öyle bir dua gelecek, öyle bir yardım gelecek ki gerçekten, ama bu destek sana ilahiden gelen bir destek, bir el yardımı olacak gözüküyor. Bakalım arkadaşlar.
Evet, ne olur kibir ve gururdan uzak dur veya kibir ve gururlu insanlardan uzak dur. Asla hiçbir şey kazandırmaz, kaybedersin. Sakın böyle bir şeyden uzak dur derken bu fırladı düştü. Masumiyet, bakın ne kadar güzel. Masumiyet, belki burada arkadaşlar masumiyet çıktı. Çok güzel bir kartınız geldi. Burada nedir? Suçu olmayan bir olaya ya da duruma karşı kötü niyetli beslenmeyen çocuk masumiyeti, çocukla ilgili mevzular, çocuk mu zamanlar, belki çocuklarınızla ilgili e, konular gündeminizde olabilir. Ya da burada daha o masumiyetinle e, gösterebileceğin, belki de senin üzeren e, burada suçun olmadan e, sana atılan iftiralar, sana atılı yapılan haksızlıklar e, belki de bu süreçte ortaya çıkacak. Senin masumluğun belki ortaya çıkabilir. Ya da e, işte her konu neyse ya da iki çocuğun varsa veya çocuklarınla ilgili konular biraz gündeminde olacak gözüküyor. Evet, bir bakalım arkadaşlar. Sessizlik, biraz sessiz ol diyor, sessiz kal diyor. E, konuşma ihtiyacı duymayabilirsin. Gerek yok konuşmaya. Zaten konuştum konuştum da ne oldu diyebilirsin. Ve dedim ya, burada net bir şekilde kendini ifade edeceksin. Ama aşırı derecede e, e, olayları, konuları konuşmayabilirsin. Evet, ben bu zamana kadar gerçekten sessiz içime döndüm artık. İç sesime kulak vererek belki dış gürültülerden kendini kapatabilirsin. Burada biraz kendini dinleyebilirsin. Ee, ve evet, bu sana çok iyi gelecek. Kendini dinleyebilirsin ya da gerçekten burada kimseyle biraz konuşmamak isteyebilirsin gibi gözüküyor arkadaşlar. Sadakat, hayatında sadakat istiyorsun. Bağlılık yemini gibi. Burada karşındaki insanlardan da sadakat istiyorsun. Güven istiyorsun. Yakın ilişkiler, sevgi iç, içinden duyulan yakınlık. Belki de burada samimiyet görmek istiyorsun. E, samimi veren sözler e, duymak istiyorsun. Bağlılık yemini duymak istiyorsun. Belki de burada biraz karşındaki insanı veya da burada e, karşındaki insandan sana olan bağlılığını, sana olan sadakatini göstermesini isteyebilirsin. E, ya da bunu bugünlerde iç sesinden kulak asarak sorgulayabilirsin. Ne kadar bana sadıktı veya ne kadar bana e, dürüsttü diye düşünüyorum. İşte o zaman belki de hayatındaki o dengeler yerine oturacak, ruhsal bir dengen Yerine gelecek bir durumdaki duygusal ve zihinsel, fiziksel uyumu o zaman yakalayabileceksin ve o dengeler çok güzel bir şekilde kurulacak. Bu günlerde seninle ilgili konular gündemde olsa da lütfen senin belki sadakatini sorgulasaklar bile sen burada eğer karşındaki insanlar anlamıyorsa biraz daha sessiz kalmak ve belki de hayatındaki çok güzel o dengeyi kurabilmene yarayacağını gösteriyor arkadaşlar. Ya da burada direkt kendini çok iyi bir şekilde, net bir şekilde ifade et diyor buradaki durum. Eğer anlayabiliyorlarsa, anlamıyorlarsa sessiz kal diyor. Yani sessiz kal diyor senin için. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.